Merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle yeni bir video ile beraberiz. Gördüğünüz gibi yanımda Trendyol torbası var. Bu Trendyol torbasının içinde 4 tane abiye var. Çünkü ablamın nişanı var arkadaşlar. Ablama nişan yapmaya karar verdik. Ben de çok fazla böyle dükkan dükkan gezip abiye denemek istemiyorum. Gerçekten benim için ölüm oluyor bu sıcakta ve maskeyle dolaşıyoruz biliyorsunuz. O yüzden böyle 4 tane abiye sipariş ettim. Hangisi en çok yakışırsa o kalacak. Zaten ben böyle dayanamadım. Hemen şöyle size göstereyim. Torbanın ağzı açık. Elbiselere şöyle bir baktım. Elbiselerin detaylarını şimdi göstermeyeceğim. Çünkü birazdan zaten üstüme deneyince siz de göreceksiniz. Umarım işlerinden bir tanesi güzel olur diye düşünüyorum. Hepsi olmazsa gerçekten benim için biraz zor olacak. Tekrar abiye bak, araştır. Umarım güzel olan olur. Yani gerçekten uğraşmak istemiyorum. Çok bu sıcakta dene çıkar falan yapmak istemiyorum. Çok umutluyum bir tanesinden. Yani iki tane favorim var ama bir tanesinden çok umutluyum. Umarım siz de en çok onu beğenirsiniz diyorum. Eğer sizin de favoriniz benimki ise yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu arada videonun başında söyleyeyim elbiseleri denemeden. Boyum 1.63, kilom da şu ara 54-55 arası değişiyor arkadaşlar. Bütün abiyelerim 36 beden, onu da söyleyeyim. Umarım sizin için de yararlı bir video olur. Beğendiğiniz elbiseler çıkarsa siz de benim bedenime göre kendi ölçülerinizi, yani ne bileyim işte biriniz 1.70'tir, o zaman kilonuz benden fazladır, 38 söylersiniz, 36 söylersiniz. Ona kendiniz karar verirsiniz artık. Onu da söyleyeyim. Umarım size yardım dokunacak bir video olur diyorum. Ben biraz heyecanlandım, hemen denemek istiyorum. O yüzden böyle çok da konuşup sizi sıkmadan hemen elbiselerime geçmek istiyorum. Birinci elbisemde görüşmek üzere. Evet, ilk abiyemi giydim geldim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu mürdüm abiyeyi denedim ilk olarak. Evde de giyilmemiş tek topuklum bu vardı. Şöyle göstereyim. Altı temiz olduğu için buna deneyeceğim hepsini. 4 tane abiyem var. Zaten size başlangıçta gösterdim. İlk abiyem bu şekilde. Buradan bu şekilde yırtmacı var. Bu olmayacak maalesef. Bunu giymeyeceğim. Bunu geri iade edeceğim. Neden iade edeceğim? Çünkü göğüs kısmı çok açık gerçekten. Bunu böyle kapattırmam gerekecek. Böyle kapattırdığım zaman da göğüs kulpu biraz bozuluyor. O yüzden bunu sevmedim ve birazcık da alt bölgemi kalın gösterdiğini düşünüyorum. Böyle sizin için de birazcık yaklaşayım, detaylarını da çekmek istiyorum. Şu şekilde bakın, buralar böyle detaylı. Böyle iniyor aşağısı da bu şekilde.
Diğer abiyelerim de zaten gördüğünüz gibi yatağın üstünde denenmeyi bekliyor şimdi. Bunu böyle gördünüz. Aslında bunu alırken hep şey hayal etmiştim. Burada güzel bir kolye hayal ettim. Böyle ışıltılı bir kolye. Altına da güzel bir böyle gene kibar tek bantlı bir ayakkabıyla hayal etmiştim. Ama dediğim gibi göğüs kulpu çok açık ve şu askıları bayağı bir ince. Hemen kopuverecekmiş gibi. Ben de biraz sakarım gerçekten. <laughs> Kopabilir yani. O yüzden garanti vermiyorum. O yüzden bu abiyeyi iade edeceğim. Başka bir abiyede karar kıldım. Zaten böyle size denedikçe hangisinde karar kıldığımı söyleyeceğim. Böyle bu şekilde son kez göstereyim. Hemen gideyim ikinci abiyemi giyip geleyim istiyorum. Evet, hemen böyle ikinci elbisemi giydim geldim sizin için. Bu elbiseyi de çok sevdim. Zaten bayağı da beğenerek aldım. Bu mürdüm değil, vişne çürüğü rengi diyebilirim sizin için. Burasında böyle bir detay var. Böyle yırtmacı var. Yürürken nasıl gözüktüğünü göstereyim şöyle. Kısa bir mesafede olsa. Bu şekilde böyle bir detayı var. Gayet güzel duruyor elbise bu arada ama benim biraz belinden daraltılması gerekiyor benim için. Eğer bunu seçecek olursam tabii ki. O yüzden buralarında hafif bir potluk var arkadaşlar. Ama daralttırdığımda o potluk gidiyor. Şu şekilde göstereyim. Valla gayet güzel durdu ya. Bu da böyle kamerada aklımı karıştırdı. Açıkçası bunu elemiştim aslında ben. Burasına bir kemer falan da olabilir. Belki biraz boyunu kestireceğim zaten eğer bunu seçersem. Belki burasına bir kemer falan da yaptırabilirim altından kestirdiğim şekilde. O da güzel olabilir. Bilmiyorum. Siz de bana yardımcı olursunuz umarım. Bu videoyu da yükleyeceğim birkaç güne zaten. İkinci abiyem de böyleydi. Açıkçası birazcık sıcak <laughs> ve böyle terliyorum denedikçe. Olmayanları da iade edeceğim için dikkat de ediyorum. Yani hani herhangi bir zarar gelmemesi için. Böyle göstereyim size son kez şu şekilde. Böyle bir yırtmacı var. Arkası falan aynı zaten gene. Bu şekilde ince askılıların hep aynı oluyor. Az önceki denediğim mürdüm elbise de bu şekildeydi. Evet, bunu da gördünüz. Geçelim şuradaki üçüncü elbiseye. Dördüncü elbisem hiç buraya koymadım. Daha paketinden çıkarmadım. Onu ilk defa deneyeceğim sizle bir. Hemen şu gördüğünüz nar çiçeği elbiseyi deneyip en beğendiğim elbiseye geçmek istiyorum. Evet, üçüncü elbisem de bu şekilde. Arkadan yırtmacı var arkadaşlar bunun da. Şöyle göstereyim. Şu <laughs> dönemiyorum şu an. Ayakkabı da biraz beni zorluyor açıkçası. Bu elbiseyi beğenmedim. Gerçekten yani çok kibar, çok zarif bir elbise ama ben beğenmedim. Bana da olmadı zaten. Birazcık gene şuralara pot duruyor. Buraların işlem görmesi gerekiyor. Ve ben burasını biraz daha böyle şatafatlı bekliyordum. Yani şatafat dedim, daha böyle bu şekilde geliyormuş gibiydi sanki resimde. Çok görseldeki gibi çıkmadı açıkçası. O yüzden bunu çok fazla göstermek istemiyorum. Hemen çıkaracağım. Ama gayet güzel, zarif bir elbise. Onu da söyleyeyim. Arkadan çok güzel duruyor. Onu da söyleyebilirim.
Ama bana olmadı maalesef. Eledim ve son olarak gerçekten favorim olan elbiseye geçmek istiyorum. Evet, son abiyem de bu. Zaten benim dediğim gibi favori abiyem bu. Yani en sona bıraktım bunu da. Bu şekilde hemen göstereyim. Şöyle bir detayı var. Gördüğünüz gibi burası birazcık bol. Elimle tutuyorum. Elimle tutunca yani tam olduğu zaman buradaki drapeleri de gayet güzel duracak. Detayı da güzel duracak. Göğüs kupu da bu şekilde. Birazcık göğüs kupunu beğenmemiştim ama şu an bu da güzel geldi. Birazcık boyu uzun. Yine boyunu kestireceğim ama tabii ilk önce ayakkabı işini halletmem gerekiyor. Çünkü ayakkabıya göre boyunu hallettireceğim. Bu şekilde bir abiye gayet güzel, zarif duruyor. Bu detayının olması benim bayağı hoşuma gitti ve gayet kaliteli duruyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Belki birazcık da şu iplerini kısalttırabilirim. Bakalım onları terzide karar vereceğim. Bu şekildeydi son abiyemde. Bunu da yani galiba bunu giyeceğim. Yani en çok bunu beğendim. Çok da uğraşmak istemiyorum. Başka abiye falan sipariş etmek istemiyorum. Çok sıcak. Zaten böyle giy çıkar dene, topukluyla dene, on falan filan giy çıkar. Beni birazcık yordu 4 tane abiyede bile. O yüzden ben bunu giymeye karar verdim. İşte dediğim gibi şu iplerini belki biraz kıstırabilirim. Belini zaten yaptıracağım. Şuradaki detaylarının güzel durması için. Zaten en son giydiğim zaman bunu ben nişanda giyeceğim. Bir ablamın nişanında giyeceğim. Onun da böyle vlogunu çekerim. O zaman görürsünüz zaten. Büyük ihtimal bu elbisem olacak. Bu şekilde sizin için de umarım güzel bir fikir olmuştur. Siz de böyle Trendyol'dan abiye alacaksanız belki benim abiyelerimi beğenip alabilirsiniz. Sizin için de fikir olsun diye çekiyorum açıkçası. Bu şekildeydi benim abiyelerim. Umarım size yardımcı olmuştur. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de en çok hangi abiyenin bana yakıştığını yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.